Evet arkadaşlar, bu benim bir maç özetim. Burada ben oynuyorum.
Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın sakın.
Burada şöyle bir olay var.
Çocuktum ona kandım, belki bir yalancıya inandım.
Adamı atıyorsanız sadece özetini bunu söylemezsem olmazdı.
Ama zalimdin, koydum adını hainsin. Sözlerinle katilsin. Son sözü söylemeden çek git hadi.
Daha sonra başlıyoruz.
Yara verme bu kalbe, kalbim girer benle cenge. O pamuk elini verme, yakma beni alevler içinde.
Burada
O sözlerinin hepsi bahane, hata bende yok bir bahanem. Eriyorum aklımda bir bazen içimde, öldüm kapandı bu sahnem.
Burada bunlar sanırım oluyor.
Ellerimde kan var, yürekte var yaram. Söz dinlemez hala, koşuyorum ben sana inatla.
Ama
İçimde kopan bir feryadım, duyar sandım ama yanıldım.
sonra burada adam kendine bayağı
İsterdim seninle olmak.
yani neredeyse gerekli.
Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın sakın. Çocuktum ona kandım, belki bir yalancıya inandım. Ama zalimdin, koydum adını hainsin.
Ama gösteride Prens atılıyor. Karşıdaki
Sözlerinle katilsin.
Prens son anda gidiyor ve üç taşımızı bize çektiriyor.
Son sözü söylemeden çek git hadi.
Yani son anda atılan bir atak kartı bile zaferi bize verebiliyor. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.